Arkadaşlar, Sunay Sürücü Kursu motosiklet sınav ve eğitim parkuruna hoş geldiniz. Bu parkurumuz iki kısımdan oluşmakta arkadaşlar. Birinci kısım dubaların olduğu bölümlerde hareketlerimizi icra ederek birinci parkuru tamamlamış oluyorsunuz. Daha sonra burayı tamamlayıp görevi gerektiği şekilde icra eden arkadaşlar, yani olur kanaatini aldıktan sonra heyetten yol güzergahına çıkılıyor. Bu da yolda bizim işte ışıklardan sola dönüp görece göçmen konutlarının içerisinde dolaşarak tekrar ışıklardan üst çıkışlardan çıkıp başlangıç noktamıza geri gelerekten yapılan bir uygulamadır arkadaşlar. Birinci kısımda arkadaşlar başlangıç çizgimizden sol sinyalle kalkarak dubaların etrafına sağdan girerekten dubaların etrafından slalom hareketimizi icra ediyoruz. Daha sonra durmadan ilerideki birazdan motosikletimizin yapacak olduğu sekiz hareketini yapıyoruz arkadaşlar. Bu sekiz hareketine girdiğimizde sol sinyalimizi verip soldan başlayarak sekiz hareketini icra ediyoruz. Çizginin dışına çıkmak kalma sebebidir arkadaşlar. Aracı istop ettirip ayağımızı yere koymak kalma sebebidir arkadaşlar. Burada içinde kestirme yapmak gene aynı şekilde görevin yapılamama sebeplerinden bir tanesidir. Bu da görevde yapamadığından dolayı kalma sebebidir. Az önce motorumuzun yapmış olduğu hareketin aynısını yaparsanız arkadaşlar, özverili bir şekilde acele etmeden bunu yapamama gibi şansınız yoktur arkadaşlar. Herkes bunu başarabilir. Yeter ki inanın, kendinize güvenin. Bu hareketlerde daha önceden de size çalışmalarda anlattığım gibi arkadaşlar ve anlatacak olduğum yeni gelen arkadaşlar, burada dizlerimizi motordan ayırmıyoruz. Ne tarafa doğru ayırırsak eğer o tarafa meyillenir ve düşme riskimiz artar. Aracın yönü değişir, hakimiyetini sağlayamayız. Tabi bunları ben size derslerde anlatacağım. Burada sadece parkurla ilgili bilgiler vereceğim arkadaşlar. sekiz hareketimizi tamamladıktan sonra eğer sinyalimiz açık kalmışsa sinyalimizi tekrar kapatıyoruz ve dümdüz ileriye hiçbir yere uğramadan başlangıç noktamızın bulunduğu bölgeye gidiyoruz. Orada tekrar sol sinyalimizi vererek U dönüşünü gerçekleştiriyoruz. Ayağımızı yere koymuyoruz. Kesinlikle aracımızı istop ettirmemeye de özen gösteriyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edin. U dönüşümüzü yaptıktan sonra dubaların sağ tarafında yer alan, şu anda ekranda da görüyorsunuz motosikletin geldiği yeri, sarı çizgi var. Bunun adı hızlanma şerididir. Bu sarı çizginin üzerinden dümdüz geliyoruz ve onun önündeki burada durduğu yerde ani fren yerinde ani frenlememizi yapıp aracımızı durduruyoruz. Burada iki ayağımızı da koyabiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok. Fakat motoru kaldırıp hareket ettirdikten sonra tekrar ayağımızı koyamıyoruz arkadaşlar. Koyarsak kalma sebebidir. Dikkat edin.
Burada sol sinyalimizi verdik. İlk durduktan sonra ayağımızı yere koymadan U dönüşümüzü gerçekleştirip az önce motorunda yapmış olduğu gibi sarı çizginin üzerinden gidip dört tane dubanın ister sağdan isterseniz soldan olacak şekilde kaçış manevrasını yapıp ön tekerleği pembe noktaya değdiriyoruz ve bitiş çizgimizde yerimizi alıyoruz. Şu anda hareketi tekrar görüyoruz arkadaşlar. Dikkatlice izleyin. U dönüşümüzü yaptık. Sarı çizginin üzerinden dümdüz bir şekilde geliyorsunuz ve daha sonra T şekli olan sarı çizginin orada ani frenleme yapıyoruz arkadaşlar. Ve birinci vitese almayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Birinci vitesin dışında kalkışlar yapmayın. Çünkü siz acemi olduğunuz için aracınızı direkt kaldırma şansınız biraz zor olabilir. Buna dikkat edin. Sarı çizginin üzerinden tekrar geldiniz. Dubanın solundan geçti bu arkadaşınız. Oradaki, oradaki pembe noktaya aracınızın ön tekerini değdirdikten sonra bitiş çizgisinin bulunduğu bölgede artık bu birinci parkurunuzu tamamlamış buluyorsunuz. Bunu tamamlamanızı mütakiben aracı güzergahta kullanmak, yani motorunuzu güzergahta kullanmak üzere harekete başlayacaksınız arkadaşlar. Takip aracıyla komisyon heyetimiz takip aracıyla sizi takip edecek. Sizler önden gidecek şekilde yola, güzergahımıza çıkıyoruz arkadaşlar. Buralarda dikkat etmeniz hususlarda ışıklara dikkat edeceğiz. Kırmızı ışıkta geçmemeye özen göstereceksiniz. Kaza veyahut da herhangi bir düşme gibi durumları söz konusu olmaması için önce emniyet sonra hareket prensibini uygulayarak yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Güzergah ve parkurla ilgili gerekli bilgileri çalışmalar ve eğitimler esnasında size bildireceğim arkadaşlar. Merak etmeyin.